Merhaba arkadaşlar, merakla beklenen kabine toplantısı başladı ve bu kabine toplantısında hangi konular ele alınacak? Aynı şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan ne zaman açıklama yapacak? En önemlilerinden biri ve yasaklar geri gelecek mi? Birçok konuyu ele alacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ee, kabine toplantısı an itibariyle başladı. Toplantının üç ila dört saat sürmesi bekleniyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on dokuz buçuk yani yedi buçuk, akşam yedi buçuk ve sekiz buçuk saatleri arasında açıklama yapması bekleniyor. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın risk haritasının güncellenmesi bekleniyor. Biliyorsunuz ki her hafta e, illerin koronavirüs vaka sayıları açıklanıyordu ve bu gece de o sayının, yani illerdeki koronavirüs sayılarının e, tam anlamıyla risk haritasının güncellenmesi konuda. Ve Karadeniz'de vaka sayıları alarm veriyor biliyorsunuz ki Karadeniz ile, ile alakalı da önemli bir açıklama yapılması bekleniyor ama baktığımızda altmış beş yaş üstü için çok sayıda kişi hastalandığı belirtiliyor. Şehirler için giriş ve çıkışlar kapatılabilir, yani seyahat yasağı olma ihtimali var. Ramazan ayına özel düzenlemeler de masada olacak. İllerdeki vaka durumuna bağlı olarak Nisan ayında başlanacak Ramazan boyunca kafe ve restoranlara farklı saatlere uygulaması, hafta sonu tamamen kapatma gibi kurallar getirileceği belirtiliyor. Camilerde topluca kılınacak teravih namazları ve altmış beş yaş üstünün toplu taşıma kullanımı gibi konular da kısıtlamalar için söz konusu olabilir. Cumartesi günü sokağa çıkma kısıtlaması gündemde. Gevşeme kararıyla birlikte kaldırılan cumartesi günü sokağa çıkma yasağının geri dönülmesi de gündemde. Harita güncellenirse kafe ve restoranlar da kapanabilir. Aşıların dağıtımı ele alınacak. Biliyorsunuz ki ülkemizde aşılama başladı ve Türkiye'ye gelen BioNTech aşılarının dağıtımı da masada olacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ve şunu da söylemek istiyoruz ki kabine toplantısı bittiği anda sizleri bilgilendireceğiz. O yüzden bizleri takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.